Hemen oksijen verin. Evet hadi.
Tamam doktor bey.
Biraz çabuk.
Ne oldu? Ağırlaştı.
Ne oluyor avukat amca?
Bilmiyorum canım. Odaya girip bakacağım.
Babama bir şey mi oldu?
Sanmıyorum Lamia, sanmıyorum.
Babamı görmek istiyorum.
Tamam Lamia, şurada bekle biraz. Ben içeri girip bakacağım.
Lütfen efendim, içeri giremezsiniz lütfen.
Ne oldu hanımefendi?
Hastamız çok ağırlaştı lütfen.
Tamam, çıkın artık.
Baba, babacığım, babacığım,
Canım dışarı çıkar mısın? Lütfen.
Çocuğu çıkarın buradan.
babacığım, babacığım ne
Gel yavrum, gel, gel yavrum, gel.
Çocuğu çıkartır mısın?
oldu sana?
Bir şey yok. Gel bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok.
Baba, babacığım,
Gel yavrum, gel.
Nabzına bakıyorum.
Üzgünüm, Ekrem Bey'i kaybettik.
baba, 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 babam, babam, babam,
Dur kızım, dur, dur yavrum. Dur canım, dur canım, gel. Gel yavrum, gel. Gel yavrum, gel çıkalım.
baba.
Gel, gel yavrum, gel, gel yavrum.
Sevgili baban şimdi toprağın altında. Peri masalı bitti. Ağla ağlayabildiğin kadar. Artık eskisinden daha kötü olacak her şey. Babam çıksın, sen dünyanın kaç bucak olduğunu o zaman göreceksin. Kendini prenses sanmaya başlamıştın. Oh olsun. Nereye kaçacağını sanıyorsun? Artık bir daha buradan başka gidecek yerin olmayacak. Artık benim elimdesin.
Hanımefendi, bir emriniz olursa her zaman yanınızdayım.
Teşekkür ederim.
Müsaadenizle. Güle güle. Başınız sağ olsun Sabriye Hanım.
Sağ ol.
Sizin eve gidiyorum. İsterseniz sizi de götüreyim. Lamia'yı ilgilendiren yasal bir konu var da.
Size zahmet olmayacaksa.
Ne zahmeti canım. Buyurun gidelim.
Teşekkür ederim.
O salak avukat geldi.
Canım.
Anne, anneciğim.
Canım. Canım.
Gömdünüz mü?
Sen iyice densizleştin. Defol git içeri. Elimden bir kaza çıkacak. Terbiyesiz, saygısız. Kusura bakmayın. Buyurun.
Siz de oturun Sabriye Hanım. Lamia sen de otur yavrum. Çok önemli bir konuyu sizinle konuşmam gerekiyor. Merhum ölmeden önce yaptığı vasiyetname ile bütün varını yoğunu Lamia'ya bıraktı. Yani şu anda Lamia, köşk dahil Ekrem Bey'e ve babasına ait her şeyin tek sahibi. Yani artık Lamia'nın burada oturması gerekmiyor. Şimdi onu alıp köşke götüreceğim ve bundan sonra orada yaşayacak.
Vay canına.
Tabii Lamia'ya yardımcı olmanız açısından sizin de gitmeniz iyi olur.
Ama Halil yakında çıkacak.
Onunla zaten başka işimiz var. Hallederiz. Gerekirse çıktığında tekrar dönersiniz.
Semiha, o ne olacak?
Semiha, Lamia isterse o da sizinle gelebilir. Ama o kendi başının çaresine bakmayı beceriyor maşallah. Kapıları dinlemesinden mi?
Başın sağ olsun. Adamın ölmüş.
Aha ben ama...
Bana olan borcunu nasıl ödeyeceksin?
Ah.
Her gün sabaha karşı tuvalete geliyor. O gelmeden sen gelip saklanacaksın. İş bu gece bitecek Halil.
Aa, ben...
Bu gece Halil. Herif senden huy kaptı zaten. Yoksa o senin işini bitirecek ona göre. Can pazarı bu oğlum.
Getiriyorlar ağam.
İtin dölü. Yatıracak başka koğuş bulamamışlar mı?
Merhaba arkadaşlar.
Merhaba. Hoş geldin, Allah kurtarsın.
Sağ ol.
Sana bir çay yapayım.
Gel lan buraya.
Bir dakika. Ne? Ne?
Yürü.
Ne oldu abi? Abi bir dakika. Bir dakika ağam. Ben bir şey yapmadım ki, ne yaptım ki ağam? Ya.
Ulan pislik.
Yapma ağam. Kurbanın olayım. Elini ayağını öpeyim ağam. Ben bir şey söylemedim ağam.
Ulan bak dinle. O yeni gelen hergele var ya. Ağamın hasmının adamı lan.
Ben nereden bileyim ağam? Bilemedim ağam. Ağam.
Öyleyse bil. Ona selam yok.
Tamam.
Çay götürmek yok.
Tamam ağam.
Konuşmak yok.
Tamam ağam.
Halil gelsene lan buraya.
Buyur ağam. Buyur ağam.
Tuvalete git. Tuvalet.
Anlamadım ağam.
Bağırma lan, tuvalete git.
Bu ne biçim iş ya? İşememe de karışıyorlar ha. Ne oldu ağam?
Bakalım ne kadar erkeksin. Bu gece Kemal'in işi bitecek.
Anlamadım ağam.
Anladın Halil, anladın.
Ama ben adam öldüremem ağam. Hiç yapmadım ki.
İşte şimdi yapacaksın. Boşuna ağlama Halil. Bana çok borcum var. Ödeyeceksin.
Ağam, ne olur beni bu işe bulaştırma. Birkaç gün sonra tahliye olacağım ağam.
İyi ya işte. Kimse senden şüphelenmez. İşini sessiz ve temiz yap. O ölmeli. Eğer Yaşar da seni görürse yandın.
Hadi. Şişt, Halil. Kalk. Kalk lan. Hadi kalk. Ne istiyorsun?
Abi üstünü açılmıştı da örteyim dedim. Uyandırdıysam kusuruma bakma.
Bir daha bana yaklaşma. Öldürürüm seni.
Olur. Olur abi, emrin olur.
Defol şimdi.
Evet, tamam. Tamam abi. Tamam abi. Tamam abi. Allah'ım ben ne yapacağım şimdi? Allah'ım ben ne yapacağım şimdi? Allah.
Salak. Allah belanı versin senin.
Baba!
Trafik kazası. Çabuk çabuk.
İndirin aşağı hadi.
Yavaş. İndirin adamı.
Çabuk çabuk.
Çabuk çabuk.
Bu ölmüş.
Ölmüş mü? Koş koş. Koşun.
Bu yaşıyor. Koş koş.
Yaşıyor çabuk. Ambulansa hemen hadi.
Dikkat edin. Kaldırın. Kaldır. Çek. Çek. Çek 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 biraz daha. Tamam.
Kapıyı hadi. Arabalara girin arkadaşlar.
Alo? Ne? Kaza mı? Ne olmuş? Nasıl? Anlamadım. Kim Dur şurada.
Aa, Sabriye abla.
İşte çalınanlar. İki bilezik dışında hepsi tamam.
Girsene Sabriye abla.
Geç içeri. Çok pişman olmuş Semiha Hanım. Ama geri getirmeye utanmış. Özür dile hayattan.
Özür dilerim.
En çok Ekrem Bey sevinecek. Evde yoklar mı?
Olanları bilmiyorsun tabii Sabriye abla.
Ne oldu?
Görevliler geldi, Lamia'yı alıp gittiler.
Ne?
Sonra da bir kaza oldu. Ekrem Bey komada. Dede de öldü.
Aman Allah'ım!
Aa, Sabriye abla! Sabriye abla!
Çay oldu mu?
Geliyor ağam, geliyor.
Neydi senin şu kızın babasının adı?
Ekrem.
Gazetede bir ölüm ilanı var. Ama adamın adı başka.
Ad ne ağam?
Davut. Davut Onur.
O adamın babası. Okusana ağam.
Merhum Makbule Onur'un sevgili eşi. Ekrem Onur'un babası. Güher Onur'un kayınpederi. Davut Onur.
O ağam. O işte. Demek moruk öldü. Neden öldü acaba?
Trafik kazası diyor.
Eğer oğlu da öldüyse bizim paralar uçtu ağam.
Ulan akıllı dedik. Gene gerizekalı oldun.
Neden?
Ölse onun da ölüm ilanı olmaz mı?
Doğru. Olurdu. Buraya birlikte gelmişlerdi. Yapışık kardeşler gibi dolaşıyorlardı. O da ölseydi avucumuzu yalardık ağam.
Çay alır mısınız?
Rahmetli çok iyi insan. Teşekkür ederim.
Buyurun.
Çok mersi.
Buyurun efendim.
Ne zaman? Vah vah vah.
Çay alır mıydınız efendim?
Sağ ol hayatçım. Sen olmasaydın ben ne yapardım?
Rahmetli bir gün.
Estağfurullah hanımefendi.
Tamam canım, sen misafirlerle ilgilen.
Peki efendim.
Annemleri herhalde buraya alırım. Koca köşk, bomboş kalacak şimdi. İşleri de tasfiye edip repo, gayrimenkule falan yatırırım.
Toprağı bol olsun.
Sonra da çeker giderim Avrupa'ya. Ekrem tatil yapmayı bilmezdi. Ben de ancak 15-20 gün bir yerlere gidebiliyordum.
Ölen mi ölünmüyor.
Artık beni tutan hiçbir şey kalmadı.
Vah gidene.
Ekremcik çalışa çalışa gitti.
Ama böyle deme. O çalışmayı severdi. Sevdiği şeyi yaparak yaşadığı için şanslı. Asıl sen kendine bak. Seneler senesi kız kardeşindi, annendi, babandı. Onların hatırına bu eve kapanıp kaldın. Bundan böyle yaşamına bak. Ölenle ölünmez ki.
Haklısın canım. Artık tamamen özgürüm. Param annemlere de kız kardeşime de bir ömür boyu yeter.
Vah vah.
Peki şu Ekrem'in gayrimeşru kızı ne oldu? Senin canını sıkmaz inşallah.
Aman o iş çoktan bitti. Az kalsın kızın nüfusuna geçiriyordu Ekrem. Allah'tan üvey baba para delisi çıktı da anlaşamadılar. Yoksa bir de onunla uğraşacaktım.
Biraz misafirlerle ilgilensen Güher. Hadi onlara bir hoş geldin diyelim.
Başınız sağ olsun.
Teşekkür ederim.
Başınız sağ olsun.
Aa, avukat bey. Sizler. Hanımefendi çok üzgün. Ama beklerseniz ben geldiğinizi haber veririm.
Lütfen.
Sağ olun. Sizi çok severdi.
Başınız sağ olsun.
Hanımefendi, avukat bey geldi.
İçeri alsana.
Yanında Lamia, Sabriye abla ve Semiha var.
Böyle bir günde de olacak şey.
Bu ne kabalık avukat bey. En acılı günümde bu biraz fazla değil mi?
Böyle olması gerekiyor. Sizinle hemen konuşmalıyız.
Önce evimin önünden bu insanları çekin. Konuklarım var.
Önce konuşalım Güher Hanım.
Avukat bey, eğer konu Lamia ise artık bu konunun kapandığını anlamalısınız. Lamia Ekrem'in kızı değil. Ne yasal olarak ne doğal olarak. Onun için artık bu konuyu konuşmak ya da tartışmak istemiyorum. Onları buradan götürün. Benim evimde oturamazlar. İsterse Ekrem'in son arzusu olsun. Gitsinler.
Evinizden değil hanımefendi. Lamia'nın evinden demeniz gerekir. Ekrem Bey ölmeden önce hazırladığı vasiyetname ile bütün parasını ve mal varlığının büyük kısmını kızı Lamia'ya bıraktı. Belgeler çantamda. Öldüğü takdirde yasal işlemler tamamlanmadığı için sizin bu şekilde davranacağınızı anlamıştı. Ev Lamia'nındır. Ancak onun istediği doğrultuda bu evde istediğiniz kadar kalabilirsiniz.